Merhaba değerli dostlar. Ankara'dan Çubuk'tan hepinize sevgiler, selamlar. Yine bir hayvan pazarı videosuyla karşınızdayım. Bakalım fiyatlar ne durumda arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kavga gibi pazarlık var arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarındaki pazarlıklar sert geçiyor. Abimiz bağıraç ama iş olmadı herhalde. Kardeşim selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam Suat abi, sağ ol abi, ne yaptın?
İyidir kardeşim, hayırlı işler olsun. Gene kaliteleri getirmişsin.
Yine kaliteler bizde abi.
Maşallah keçiler falan büyük abi bu sefer.
Keçiler, erkekler abi bunlar erkek.
Erkeşler var.
Oğlak var, kuzu var, koyun var.
Kaçar lira? Adaklık, kurbanlık senden sorulur.
Adak kurbanlıklar bizden abi.
Ne kadar diyorsun kardeşim mesela şu büyükten başlayalım.
Abi şunlara
Ha.
ikisine 12'şer diyorum abi.
12'şer lira.
Oğlaklar var 7'şer buçuk. Keçi var 8'er abi. 7,5'a. Koyunlar var 7'şer abi.
Maşallah. 7'şer hepsinden var diyorsun, her çeşit.
Hepsinden var abi, ne arasın. Her çeşit getirdik bu abi.
Maşallah. <laughs> Büyükbaş yok herhalde değil mi kardeş sende?
Büyükbaş var abi.
Var mı?
Var.
Nerede var?
Ne kapıda abi bunlar da?
Tamam, oraya da gidelim bakalım o zaman.
Oraya da gidelim bakalım Suat abi.
Sen bir telefon numaranı ver, arasınlar.
0551 075 94 69.
Suat kuzular da bize.
Burada bizde abi.
Öyle mi? Maşallah. Oraya da bakalım.
Kuzular da bizde.
Oraya da bakalım abi. Oo maşallah. Bunlar kaçar lira diyoruz kaliteli?
Bunlara 11'er diyoruz, pazarlığı var.
11'er lira. Erkek dişi karışık herhalde.
Hepsi erkek.
Erkek mi hepsi?
Hepsi erkek kuzu abi.
Hay maşallah. Şöyle bir bak.
Bu yana bir koala.
Oğla bir bize bir gelsin şunlar. Hay maşallah. 11'er lira pazarlık sünnet.
Pazarlık
Tabi
Pazarlığımız var.
sünnetten abi.
pazarlığı var, pazarlığı.
Kaçar kilo gelir abi yaklaşık şöyle canlı?
Bunların 40'ar kilo eti geliyor.
40 et geliyorsa canlı herhalde bir 70 falan var.
Tabi 65-70 arası.
60-70. Hay maşallah. Abi var mı isteğiniz arzunuz?
Canınızın sağlığı, teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ertuğrul kendine bak kardeşim.
Abim görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz, sağ ol. Selamünaleyküm. Başkanım hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaliteleri getirmişiz gene.
Gene getirdik dayı.
Hay maşallah, hay maşallah. Ne abi la? Keçi mi satıyorsun, düve mi satıyorsun belli değil maşallah.
Orhan amma dayı.
Kaçar lira diyoruz abi şuna bir bak la. Lan üst üste
Hepsine 9'ar lira diyoruz.
Üst üste 9'ar olur.
9 lira. Hay maşallah, hay maşallah. Çok güzel abi. Erkek dişi karışık değil mi abi?
Dişi.
Hepsi dişi mi bunlar?
Evet.
Ha, çok güzel.
İbo bana sat da burayı.
Kalite.
Kaliteler burada. Kalite kardeşim getirmiş maşallah. Şöyle bakın.
Kardeşim var mı isteyen arzu? Hadi hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Ha, çek bunu da çek, bu da çıksın abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hoş bulduk. Gene kaliteyi getirmişiz.
Kalite bu sefer yok abi.
Maşallah. Var abi.
Kalite alıyor satılmıyor. Ufak alıyor satılmıyor.
Kaç lira?
Bu memleket nasıl bir memleket?
Kaç lira dedik abi şunlara maşallah.
Bunlara 4 lira diyorum alan yok.
Şunlara 4 lira. Ay maşallah.
4 liraya.
Yani şu küçüklere mi hepsine mi? Üst üste hepsine toptan 4 lira al.
Hepsine topta vereceğim.
Hadi bakalım. Çubuk hayvan pazarı ucuz değil, ucuz diyoruz abi, bedava.
4 lira abi. Abi ucuz mal bedava.
Maşallah.
Kim mal alıyor? Paralar faizde tıkır tıkır faiz getiriyor.
Ya alacaklar.
Millet, abi millet mal almıyor. Diyor ki
Abi yayınlayacağım.
şimdi faizler yüksek oldu.
Yok.
Hani faizler düşecekti?
Yok. Tamam sana güzel 4'er lira arkadaşlar. Şunlara bakın. Abimiz üst üste 4'er lira diyor. Gelirseniz alırsınız. Çubuk hayvan pazarı. Padok numarası 11 arkadaşlar.
11 10.
Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Güle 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 güle.
Kolay gelsin.
Bir daha Keçi.
Ay maşallah.
Keçiler satlık dayı.
Kaç lira diyoruz abi? Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Keçiye mi?
He şu 15.
Keçiye 15 diyor dayı la.
Hay baba, o da tam babaymış abi la. 15 lira. Şu küçüklere ne dedik abi?
Küçükler 4'er buçuk lira.
4,5 lira. Şöyle bakın abimiz getirmiş kalitelerini. Bu erkek mi dişi mi abi?
Erkek.
Erkek değil mi? Ay maşallah. Tam damızlık abi la. 4'er buçuk diyor abimiz. Şöyle bakın arkadaşlar. Çubuk hayvan pazarında. Abi şu kaç kilo gelir şu büyük paşamız? Aşağı yukarı canlı kilosu.
Yani gelir 50-55 gelir.
50, 60 gelir mi abi? Maşallah.
Fazla da gelir.
Arkadaşlar Çubuk hayvan pazarında 27 nolu padokta abimiz. Gelirseniz yardımcı olacak. İkramı olur inşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Başkanım selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi.
Kaliteleri getirmişsin. Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Bunlara 5'er,5 istiyor abi de.
5'er buçuk.
Aynen.
Üst üste 5,5 arkadaşlar maşallah. Dişi erkek karışık mı? Hepsi erkek mi abi?
Erkek.
Ay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz kalitelerini getirmiş. Çubuk hayvan pazarında. Üst üste 5,5 diyor. İkramı da olacak inşallah gelince. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kaçar lira diyoruz abi kalitelerimize?
Bunlar 8700 diyor.
8-700. Dişi erkek karışık mı abi bunlar?
Yok dişi bırak.
Hepsi dişi. Şöyle bakın. Maşallah abimiz getirmiş. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık? Şöyle.
Canlı mı?
Canlı ne kadar gelir?
44, 43, 44 var da.
43-44 kilo gelir diyor abimiz. Arkadaşlar. Gelirseniz Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz yardımcı olacak. Hepsi dişi. 43-44 kilo gelir diyor abimiz. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Ondan sonra
Selamünaleyküm. Bayram abi kolay gelsin.
Aleykümselam abi, teşekkür ederim, sağ olasın.
Hayırlı işler. Nasılsın, iyisin?
İyi çok şükür, sizler nasılsınız inşallah?
İyi, sağ olasın.
Allah iyilik versin, Allah iyilik versin, sağ ol abim.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı. Böyle getirmişiz yine kaliteleri.
Abi yine Çakıroğlu 5 çiftliği olaraktan Kırıkkale'den yükledik, buraya geldik.
Evet, kaliteleri getirmişiz.
Kalite. Kalitenin kalitesi.
Maşallah büyük de abi la mallar.
Zaten her zaman dediğim gibi bak, adaklığın kurbanlığın ana bayisi Çakıroğlu 5 çiftlik.
Çakıroğlu.
Kırıkkale merkez. Aynen.
Telefon numarası ver abi.
0533 667 58 92. Bak her çeşit malımız bulunur.
Evet abimiz şöyle bakın arkadaş.
Bak bizim yani belli bir fiyatımız yok abicim.
Adaklı, kurbanlı.
Bizim yani bütçe neyse vatandaş geliyor, benim bütçem 4 lira diyor. 4 liraya da hayvanım var. 10 lira diyor, 10 liraya da hayvanım var.
10 liraya da var.
Örneğin.
Şöyle bakın arkadaşlar maşallah.
Evet.
Bak şu büyükler var.
Tabi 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 7 lira 8 lira.
Yanında küçük de var. Bak 7'ler de var.
Tabi olmaz mı? 6 lira da var.
6 liralık var.
Abim 5 lira da var.
5 liralık var. Bakın.
Yani A101 burada.
<laughs> Her şey var. <laughs> Kalite.
Evet.
Geldin mi gidemezdik. Gross, gross. Et gross burası.
Yani dönme ihtimali yok.
Et gross.
Hani gelen müşterinin dönme ihtimali yok.
Geldin mi tamam. Kesim falan size ait değil mi abi?
Aynen.
Geldiler.
Kesim, parçalama, yüzme, poşetleme.
Evet.
Ondan sonra adrese teslim.
Maşallah.
Her çeşitimiz var.
Abimiz Kırıkkale'de arkadaşlar.
Kırıkkale abi.
Yeri de çubuğa geliyor. Kırıkkale'de
Abi biz geziyoruz. Şubat'a gidiyoruz, Ankara'ya gidiyoruz. Ondan sonra Kırıkkale pazarı, Kırşehir pazarı, Çorum pazarı, Aksaray, her tarafı geziyoruz yani biz. Evet. Abi açıldı.
Kırşehir açıldı değil mi abi? Bir ara şey şaptan kapalıydı da.
Açıldı. Evet, açıldı, açıldı.
İyi. İyi. Onlar da esnafı da iyi olmuş.
Ya piyasada biraz hafif bir oynama var yani, çok 2 hafta önce özellikle mesela çok durgundu bayağı.
Fiyatlarımız bunlar diyor. Evet.
Biraz bir kıpırdama var gibi sanki.
Şu baksana bayağı pazarlıklar var yani.
Kalabalık var, evet evet.
Bayağı var.
Var biraz var.
İnşallah seninki de gider. Bakın şuralarda da.
Hayırlısı birkaç tane verdik tabii de.
Verdin mi? İyi. Bir siftah yaptıysan iyi olmuş.
Verdik biraz verdik. Ettik 4 şu erkek çeviçlere verdik.
İyi maşallah.
Ondan sonra 5'er liraya verdik onları.
5'er liraya şu çemişler gitmiş arkadaşlar.
Evet. Şu koçuyla iki koyunu verdik.
Koça ne dedi? Koç kaç?
Üçünü 19 liraya verdik.
Ama vay iyi maşallah iyi vermişsin.
Ya ucuzun da ucuzunu bulacağınız tek yer.
Tek yer. <laughs> Çakıroğlu besicilik.
Aynen.
<laughs> Abi teşekkürler. Var mı isteyen arzun?
Abi ben teşekkür ederim, canın sağlığı.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar.
Saygılar, saygılar.
Kolay gelsin.
Sağ ol, eyvallah.
Yeğenim kaça lira bunlar?
Bunlara 70 diyoruz abi.
Çiftine 70 değil mi? Dişi ikisi de. Ay maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Kardeşim hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Çiftine 70 lira diyor kardeşimiz. Ne oldu lan?
Emin.
Kaliteleri kaç lira diyoruz abi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. İkisi 225 lira.
İkisi 225.
225.
Maşallah. İkisi de babayit arkadaşlar. Kaçar kilo gelir abi yaklaşık bunlar?
Abi vallahi kilosunu bilmem ne desem yalan olur.
Bunlar mandofon gibi abi. Bunların cinsi ne?
4'er 100 kilo canlı ağırlığı geldi değil mi?
Gelir. Şöyle bakın maşallah.
4'er 100 kilo canlı ağırlığı gelir.
Yakışıklıları getirmiş abimiz ya. Çok güzel maşallah. 225 lira dedik çiftine.
Evet abi.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Sana hayırlı günler.
38 tane.
38 tane. Kaç lira diyoruz abi?
Evet baba.
Selamünaleyküm.
Baba burayı ben yetişere verdim. 6'şer buçuğa aldım. Açıp karla yetişere de verdim.
Yetiş. Maşallah.
Erkek dişi karışık baba.
Ya erkek dişi karşı 7'şer lira maşallah.
He. Aynen. Aynen baba, Allah razı olsun.
Şöyle bakın. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Baba üstte 20'şer gelir.
Şöyle 20 kilo gelir.
Ha anca.
Maşallah.
Ha, Allah razı olsun.
Abimiz getirmiş, satmış.
Ha, aynen. Tadı yok ki vallahi. Vallahi para yok. 10 gün, 20 gün, bir ay.
Öyle vadeli mi?
Vade versen daha satılıyor.
Eyvah eyvah.
Allah razı kardeşim, işin rast gelsin.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Sağ olasın.
Allah razı olsun baba.
Bir tanesi topal ama. Bak bir tanesi topal diyeyim bak baştan. Gel bir bak içeride bak.
Başkanım selamünaleyküm. Kaç lira dedik kalitelere?
Gel içeride bir bak. La kuzular güzel kuzular la.
Kaçar lira dedik dayı?
350 lira, 350 lira.
Dayım 3'er lira diyor arkadaşlar. Şu kuzu küçük. Şu küçüklere 3'er lira diyor. Büyüklerde 7'şer liraymış. Şu arkadaki koçlar. Şunlar 3'er lira arkadaşlar maşallah. Çubuk hayvan pazarı. Kaçar lira diyorlar abi? Başkanım kaç lira diyorlar maşallah güzelmiş. Abimiz 20 lira diyor. Hemen bu giden koça 20 lira. Şurada 10 lira istiyor dayım. Arkadaşlar Çubuk hayvan pazarı bugün bayağı kalabalık. Bayağı kalabalık arkadaşlar maşallah. İnşallah alan satan memnundur.
Güzel mallar gelmiş. Bak. Ama çok kalabalık arkadaşlar bugün. Çubuk hayvan pazarı. Arkadaşlar kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı